Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Spastic Gamers ve bugün sizlerle Saltanat-ı Selçuklu Mod'un 10. bölümündeyiz. 10. bölümünde sizlerle beraberiz arkadaşlar. En son bir geçmişi canlandıralım ve araya kamera girer falan. Yok, o kadar yetenekli değilim maalesef. Sadece anlatmakla yetineceğim. Arkadaşlar ben Bizans İmparatorluğu'na artık resmi olarak savaş açtım. Çünkü adamlar feci derecede canımı sıktılar. Gittim, köylerini bombaladım. Kaça kaça geldim. Burada bir köylerini daha bombaladım. Neredeki köylerini bombaladım acaba? Evet. Bu köylerini daha bombaladım. Ya, bir köylerini daha bombaladım. Şu Sivas Aban köyünü. Daha sonra oradan yardır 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 yardır. Yok, o kadar yardırmadım. Oradan yardırdım. Antakya kalesine kaçtım. Yani kaçmasam abi şuradan prens, şuradan general hepsi peşimdeydi. Yani yakalasalardı düm düm düdük. Düm düm düdük olurduk. Bu arada Arap yayası seviye atlamış. Arap yayasına seviye verelim. Tabii ki kıdemli yaya olacaksın. Tımarlı erlerin hepsini tımarlı okçu yapacağım ki bayağı bir okçum olmuş ya. Kelle avcısı falan. Güzel güzel, iyi gidiyoruz. Bence gayet iyi gidiyoruz. Şimdi karakter raporuna bak. 87 nam. Gayet iyi. Gayet iyi. Notlar. Lady'yi ziyaret et. Arkadaşlar zannımca bu bölümden sonra şu error yazılarından kurtulacağız. Yani yeter artık, gına geldi, gına gına. Sürekli error yazısı görmekten. Eğer Lady'yi ziyaret etmezsek ben kurtulacağımızı düşünüyorum. Bir daha da böyle bir bok yemem. Yeter lan, oyunu oynayamadım error yazısını görmekten. Her neyse arkadaşlar, biraz bir şeyler yapmaya başlayalım bakalım. İlk önce bir etrafı kolaçan edelim. Sonra şu Taskul'un köyünü yağmalayacağım ama envanterimde yer yok ya. Ne yapsam ki? Ben padişahım devletlümün yanına kaçayım bari. Ama var ya, bak bak görüyorsunuz değil mi abi? Hani şu error yazısından artık sıtkım sıyrıldı, yeter. Cidden yeter, error yazısından sıtkım sıyrıldı. Şimdi Konya şehrine giderken Adana Kalesi'nden Prenson'a yakalanmak var. Yakalanmadık, şanslıyız. Bu kim? General. Bak bak bak, general. General beni takip ediyor. Gel. Gel bok yiyen gel. Şehrin içine girdim göt. Şehirde de mi beni kovalayacaksın? Arkadaşlar yorumlarda turnuvalara katıl demişsiniz. Sizin için tekrar turnuvaya katılıyorum. Kendi üstüme bahis oynayayım 100 dinar. Paraya ihtiyacım yok da gerçi. Sonraki turda savaşalım arkadaşlar. Yaşasın. Yine video takılmadı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Sesini kısmalıyım. Bari hassasiyetimi. Bu arada arkadaşlar ben noob'um yani, kusura bakmayın, bunları en zora alamam. Herifler kodumu mayıştırır. Belki dikkat bile etmediniz ama ben kendimi ele verdim, her neyse. Evet şimdi.
Hadi sen de öl, gebereceksin. Sen de baban gibi gebereceksin. Ah bir Cüneyt Arkın olacaktı ki şimdi şurada var ya, at matis ayırdı. Dost bir askere vurdum diyor. Önüme geçtim al, ben ne yapayım? Abicim ortalık karışık. Olaylar kalışık şimdi. Olaylar karışık. Olaylar karışık arkadaşlar. Şimdi anlatıyorum size. Aşçı uşağa, uşak bahçıvana, bahçıvan şoföre, sonra herkes sahibi. Abicim nasıl şaşırıyorsun oradan ya? Bak burnumun dibinde nasıl şaşırıyorsun adamı ya? Beni deli etme ya. Şurada benim sabır sınırlarımı zorlama ya. Kim kaldı geriye? O geleydi iyi olurdu da. Abi turnuvayı kazansam bile ki yüksek ihtimal kazanacağım, henüz kaybetmedim. Asla o lady'yi ziyaret etmem. Yeter lan, error yazısından içim sıyrıldı valla. Ha sen bizdensin. Kim kaldı geriye? Şu düdük mü? E bu düdük de bizden. Ha bir tek şu kaldı. Merhaba kardeş. Merhaba. Tamam attan inerim, teke tek vs diyorsun, olur. Olmaz. Üstüme sen benim deve gibi gelirsen olmaz. Bence gayet güzel oldu. 7 savaşçıdan oluşan 4 grup mu? Ne yapıyorsunuz abi? Harp mı? Harp mı var? Ne yapıyoruz yani? 7 savaşçıdan oluşan 4 grup nedir ya? Ay arkadaş. Aa, yakın durun, gerizekalı var. Balkanlardan gelen askerlerle beraber. Lan yeter, herkes bana mı gelecek? 200 dinar yatırdım kendi üstüme, ölmemem lazım. Hadi. Artık ölür müsün rica etsem? Sen de öl lütfen. Hadi. Teşekkür ederim. Helvanı fıstıklı yapacağım. Sen benden misin? Lanet olası benden değil. Ey kahrolası pislik. Senin lanet canını cehenneme. Tövbe estağfurullah. Ramazan Ramazan günah point geliyor.
Aha! Aha ortaya aldılar. Fatma Gül. Beyler Fatma Gül. Kaç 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 kaç. Hiç lazım değil Fatma Gül. Şimdi ben Fatma Gül edeceğim seni. Atı değil, seni öldürmem lazım. Bu arada bu atların geri vitesi yok beyler, bakın geri geri gitmiyor farkındaysanız. Bunu tespit ettim. Nasıl? Aa, gidiyormuş lan. Böyle de tükürdüğümü yalarım, neyse. Vallahi dost düşman ayırt etmeden herkese sallıyorum. Ne bunun adı, Cida mıydı? Cidayı ama. Cirit cirit. Cirit, evet cirit. Cephanem bitince ne olacak bilemiyorum. Bitti. Şu an ne olacak biliyorum. Fakir gibi yerden silah arayacağım. Sen bizdensin değil mi hacı? Hacı bizden değil misin? Lan piç. Bizden değilmiş piç. Abi kalkan. Bir kalkan daha göz çıkarmaz. Ne? Talim cidası. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Bir biz kaldık sanırım dostum. Hayır, bir tek biz kalmamışız. Haydi Torro. Ulan ata biniyoruz, Torro ne? Boğa mı lan bu? Öküz. Evet arkadaşlar, sanırım ikinci turda kazandık. Kazandık mı? Kazanamadık mı? Herkes birbirini mi öldürecek? Kim kaldı geriye? Bu mal benden olmasa bana dalardı şu an. La desene herkes tek diye ya. Ben de adam ayırıyorum. Adam kayırıyorum. İki savaşçıdan oluşan 4 grup. Oy oy. Kendi üstüne bahis oyna. 100. Tamam. Bu arada arkadaşlar turnuvalar sayesinde nam da kazanıyoruz yani. Yakında padişah bizi tebaasına kabul ederse eğer, Haşmetlimiz o soylu kıçını kaldırıp beni bir derebeyi olarak atarsa çok sevineceğim de, bir de bana bir kale verse 10 numara olur lan. Vallahi askerler oraya depolarım. En iyileri alırım yanlarıma. Orada çürük çarık adamlar kalsın. Çok büyük planlarım var da. Ne bileyim işte, haşmetli padişahımızın götünü kaldırmasına bakıyor her şey. Ok vermişler bu sefer. Tamam.
Hayır. Neden hiç kimseyi öldüremiyorum ben bu okla? Bana bunu bir açıklar mısın? En iyisi bu. Ölecek misin artık? Teşekkür ederim. Seni de öldürmem gerekiyor. Kardeşim müsaadenle. Lütfen sakin ol. Sakin ol. Acımayacak. Acımayacak. Şunu götüne sokacağım alt üstü. Küçücük hançer. Hiçbir şey hissetmez. Haydi bre. Bir yere tosla, bir yere tosla. Hadi hadi tosla bir yere. Toslarsın bir yere. Yapabilirsin. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Çok güzel. 3 kişi kaldık. Sen bendensin galiba. Benden adam bana niye ok atsın? O da var. Yok bu benden. Değil. Oğlum bak ibnelik yapma. Bana niye kılıç sallıyorsun şerefsiz. Şöyle bir beyninden mıhlayalım. Ha, ilk bir olup bunları alalım sonra birbirimize düşeriz diyorsun. Okey. Okey abi, sen arkadan ben önden. Sen arkadan ben önden. Tamam abi, şimdi seni öldürmem gerekiyor mu? İyi, buna sevindim. 33'e karşı 13 oranlı. Ya abi oranımı gitgide düşürüyorsunuz. Bak para kazanamıyorum turnuvalarda. Sikerim belanızı. Padişahımız burada. Karadus, Draton, Kılıçusta, Alvalap, Küt. Ben bunların hepsini alırım abi zaten. Turnuva yine bizde beyler, sıkıntı yok. Aklımda şu var arkadaşlar. Acaba ne? Herkes bana mı? Hayır. Aklımda şey var arkadaşlar. Acaba diyorum hani Lady ile konuşsam eğer evlilik gibi bir durum söz konusu olursa ki kalesi olmayanla evlenmiyorlar bu devirde. Yani bu devirde abi kalesi olmayana am vermiyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben de o yüzden biraz tedirgin oluyorum zaten. Yoksa çoktan evlenme teklif ettiydim. Aa bir de bunun yakınları falan başlık parası istiyor. Abi hiç o işe girmeyelim lan. Ben bu oyunu ne zamandır oynuyorum da yani başlık parası da az bir şey değil. Alt üstü birkaç Bizans köyü yağmalarız da zaten Bizanslar bize kızgın. Gördünüz abi generalden zor kurtardım götü. Yani herif kamışı yağlamış geliyordu. Kamaşulla şey yapacaktı bana. Abi öleceğim. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Birbirinize dalın. Bana değil. Birbirinize. Allah!
Ölmek istemiyorum abi. Hayır bak kesin alırım dedim. Ya abi ikiniz de niye bana geliyorsunuz? Püh! Ağzına sıçtımın orospu çocuğu. Gelme lan. Siktir. Piç. Ancığın yavrusu. Git, git la. Git gelme la. Gelme lan. Abi benim kaçmam lazım. Can çük kadar kaldı ya. Ki benim çüküm bile o kadar ufak değil. Abi oha oha bak. Es kaza bir tane tutturacak, gebereceğim ya. Alın teri döküyorum burada. Alın teri. Hii. Allah Allah Allah. Abi şunu bir öldür ya. Şu mal ne yapıyor orada? Dangalak onu bir öldür. Şu yerdeki orospu çocuğunu bir öldür. Yerdeki şerefsizi bir öldür. Şu yerde duran şerefsizi. Tutup beni öldürme. Salak, beni öldürmeyeceksin. Evet abi şu an cidden yani götün götün terliyorum. Öldüm. Öldüm. Bitti abi, bitti bitti. İlk defa turnuva kaybedeceğim. Bitti. Yeter, geberin ya. Bir geberin, ağzınıza sıçayım ya. Dur buradan oraya ok sallayayım bari. Ya ne oluyor kardeşim? Atma bana, atma bana, atma bana, atma bak. Bana dönüp atma bak. Bana dönüp atma. Yeter. Birbirinizi öldüremiyorsunuz mu ya? Öl artık. Yoksa ben öleceğim. Öl artık. Abi cana bakar mısınız? Hatta cana bakmayın abi. Cana falan bakmayın. Yeter, ilk defa bu duruma geldim ya. İlk defa bu pozisyona geldim. Allah! Büyüksün ya Rabbi. Ya Allah! Tövbe bismillah. Allah'ım günahlarımı affet. Bir dakika, hemen ölmen lazım. Hemen ölmen lazım. Hemen. Hatta siz yerde kapışın, ben gidiyorum. Yerde kapışın. Yerde kapışın birbirinizle bak. Atsızsınız zaten, bana bulaşmayın. Yerde kapışın. Abi yerde kapışın. Bak adamla kapış. Adamla. Hadi abi alırsın. Alırsın hadi. Hadi abi. Hadi inanıyorum ben. Alırsınız hadi. Hayır. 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 Ata vur. Ata vur. Ne olur bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Padişah Süleyman Şah Kradus tarafından katledildi. O padişah mıydı lan? Bir saattir bana saydıran şerefsiz. Lan lan hayır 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 hayır. Ne olur ne olur, olmaz olmaz hayır.
Devam devam. Aynı hızla devam. Aynı hızla devam at. Hadi atım hadi. Yapacağız. Hayır. Hayır. Senin o kalkanın kırılacak elbet. Biraz önümüze bakalım. 16 tane okum var. Hadi başarabilirim. Çok heyecanlı anlar. Hayır gerizekalı, duvara toslamayacaksın. Hayır. Abi dön. Dön. Dön şuna sık. Hadi. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Kendi kendime mi sıktım, ne yaptım? Abi kalkan malkan var mı yerde bir yerde? Şu padişah leşini siktiğimin padişahı nerede bir? Onun leşinin bir kalkanını alayım ben ya. Leşine soktuğumun padişahın nerede? Nerede öldün? Nerede öldün? Burada mı öldün? Hemen senin kalkanını bir alalım ama hayır. İlk başta şu kahveyi bir uzaklaştırmam lazım. Teberius! Ana elinde şeyle geliyorlar, yumrukla geliyorlar mal. Yumrukla geliyorlar gerizekalı. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Oh! Allah! Büyüksün ya Resulallah. Allah! Abi gördünüz değil mi? Lan ne kadardır böyle? Oy! Büyük lokmaya büyük konuşma. Atalarımız boş konuşmuyor abi. Büyük lokmaya büyük konuşma. Vallahi. Of, götüm götüm terledim ya. Abi sıfır canla aldım herifi. Ben bugda falan kaldım galiba. Bu kim ya? Yine mi Kradüs ya? Abicim ben seni tek alırım artık, yeter. Tek de alırım ben seni. Ben seni tek de alırım. Hiç kusura bakma. İlk başta bir seni attan indireceğim. Sonra teke tek de ağzına sıçacağım. Ata 38 zarar verildi. Hadi. Hadi. Az kaldı. O at devrilecek. O at devrilecek. O at devrilecek. Hadi bir yere çarp, bir yere tosla, bir yere tosla. Hadi. Yapabilirsin. Buna inanabilirsin. Evet. Çok güzel. İn şimdi attan. Evet. Böyle de adamın amına koyarlar abi. 1761 dinar kazanacağım ve şimdiye kadar kendine 500 dinar oynadım. Gitgide oranlar düşüyor abi, yani gitgide bu turnuvalar benim için karsız bir hal almaya başlıyor. Arada bir tutuluyor ya, dilim tutuluyor, böyle şey geliyor. İnme iniyor herhalde.
Evet. Bu sefer eşit sayılırız kardeş. Hayır. Ok çekilmez. Ok çekilmez. Çok kötü günah bak, yapma. Ok çekme bak. Ok çekme orospu çocuğu. Çekme ok, çekme. Çekme ok karın. Çekme lan. Hadi. Hadi abi. Hadi Tiberius. Kazandık beyler. Kazandık. Kazandık da sormayın nasıl kazandık. Yani hiçbir fikrim yok nasıl kazandığımız hakkında. 200 dinar bir kazandım. 1891 dinar bir kazandım. Çok güzel. Güzel yani, iyi sayılır, iyi. Şimdi kaleye bir gidelim. Abi galiba bu karı bugda beyler. Hani bu karıyla benim evlenme gibi bir şansım yok. Çünkü onu isteyebileceğim biri yok. Ya bundan dolayı sürekli herhalde errorlarla uğraşacağız. Yani bunu istemediğim için karıyı falan ziyaret etmeyeceğim. Bu arada Padişah Salih Bey, Selim Bey, Mekik Kılıç Arslan. Padişah kendine adam almıştı, hala beni kabul etmedi tebaasına. Evet. Ne diyordunuz? Bir şey demiyordum lordum, bir şey demiyordum. Hadi ibne. Karı yine üst katta mı acaba benimki? Ulan üst kattaysa bile görmeyeceğim abi, yok yani. Error artık çok fazla error veriyor ya. Lady Tuan. Evet, anladım. Sizi daha yakından tanıyayım. Sen Mahmud'un kızısın. Mahmud kim moruk? Meki Kılıç Arslan, Salih Bey, bilmem ne bilmem ne. Mahmud'un kızı. Mahmud galiba şeyde şu an. Abbas Salih elinde. Tamam, seni ben babandan falan isteyebilirim. Sorun değil. Sorun değil. O Lady Tuan'dan kurtulmam lazım ama. Hatta Mahmud'un desteğini de alıp abi Abbas Halifeliğine de katılabilirim. Böyle de bir durum var. İtiraf etmek gerekirse en büyük hayranınızım. Her neyse, tamam, ben de birbirimizi daha sık görürsek mutlu olurum. Bir de error vermezse. Bu ne ya? Bir lord daha var ve ben onunla olmak istemiyorum kendisi. Ya siktir git ya. Siktir git ya. O karı için kavga ettim, bir de senin için mi kavga edeceğim? Siktir git. Bir Nedime'yi ziyaret et Lady Tuan. Hayır, ziyaret miyaret etmeyeceğim. Sikimde değil. Şehirden ayrılalım. Bir kayıt alalım arkadaşlar. Bu şerefsiz hala bizi takip ediyor. Burada biraz bekle diyelim. Ne oldu? Kapının önünde nöbet mi tutacaksın? Abi kaleden dağılmayın lan. Neyse. Arenaya değil. Hayır. Arenaya gitmiyoruz. Arenaya gitmiyoruz abi. Han'a gideceğiz.
Hatta paranın durumuna göre item alma durumum bile var. Erzak tüccarı. Erzağa ihtiyacım yok çok şükür. Hayvan gibi depoladık. 5600 dinar. Süper. Başka bir şey alabilir miyim? Türkiye'yi. Okum da iyi. Bir şeye ihtiyacım yok aslında şu an. Tekrar bir kayıt alayım. Arkadaşlar 10. bölümünde sonuna geldik. Bu bölümde neler yaptık? Turnuvaya girip para kazandık. Ve götümüzü generalden kurtardık. 11. bölümde bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.